Hasta Çocuk Evleri Derneği adına yüzdüm. Ve sonra dedim ki Azmi, zaten koşuyorsun, yüzüyorsun, bisiklet sürüyorsun. Neden bir amacı olmasın bu işin? Yani neden birilerine köprü olmayalım? Neden insanları birleştirmeyelim? Ve daha sonra yaptığım yarışmaya katıldığım süreçte kanserle mücadele eden insanlar adına ya da görme engelliler adına buna benzer aklınıza ne geliyorsa elimden geldiğince derneklerle işbirliği yapmaya çalıştım. Mersin e, bu yönde asfalt çok iyi. Zaten sahil, orada spor yapmak ekstra bir ayrıcalık. E, genelde Hilton, Viranşehir arasında koşu antrenmanlarımı yaptığım oluyor sabah erken saatte. Mersin'de antrenman yapmak keyifli. Olanak, seçenek çok daha fazla. Yani şöyle, e, otuz altı yaşındayım, burada doğdum, burada büyüdüm. Tüm çevrem, tüm sahip olduğum her şey burada. Bu maddi anlamda değil, manevi anlamda söylüyorum bunu. Burada para kazanıyorum, burada geziyorum, burada doğanın içindeyim. Başka bir yerde yaşamak düşüncesi bana göre değil. Hep İsviçre Alplerini bizim Toroslarla Birleştiririm. Benzer bir yer çünkü. Burası gerçekten cennet. Her türlü imkan var. Doğada o kadar çok şey öğrendim ki aslında kolumun iyileşmesindeki aslında en büyük nedenlerden birisi de doğa. Ve o kadar güzel insanlar tanıdım ki yörüklerimiz dağlarda. Çok şey öğrettiler. Çok şey öğrendik. Birlikte çok şey yaptık. Yani şimdi hep bir zihniyet var. Tarsus, Mersin, aa küçük bir yer. Hayır, öyle küçük bir yer değil. Mersin'de, Tarsus'ta kocaman bir yer ve gerçekten çok büyük işler yapan insanlar var burada. yirmi dakikada denizdeyiz, otuz dakikada dağdayız. Yani doğanın tam içerisindeyiz. Kanyona çıkabiliriz. Buranın tarihi yapısını şehir merkezinde mutlaka gezmelerini isterim. Roma yolunu, Kleopatra'yı, Hazreti Danyal'ın e, mezarını. Bunlar şehir merkezinde olan e, tarihi yerler. Tabii ki sadece bununla sınırlı değil. Çamlıyayla güzergahında birçok kanyonu görebilirler. Yani arabaya bindim, ben Çamlıyayla'ya gideyim, aa burası Çamlıyayla çok güzelmiş demesinler. Ee, güzergah üzerinde gerçekten gezilecek çok fazla yer var. Yani say say bitiremem şu anda. Instagram'dan çok fazla insan beni takip ediyor. Doğayla buluşan çok insan oldu. Spora başlayan çok insan oldu. Bu benim için inanılmaz mutluluk verici bir şey.